And they say if they say if we'll only avoid, avoid any confrontation with the enemy, he'll forget his evil ways and learn to love it.
Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Arif. Bugün sizlerle birlikte gençler Clash Royale'de yapılmamış bir şey yapacağız. Elektro büyücü bırakma rekoru yapacağız. Burası benim alt klanım ve ben Resul'ün hesabındayım gençler. Ben de elektro büyücü yok. İki kere mücadeleye girdim. İkisini de kaybettim. Ve bugün çılgınlar gibi kasacağım gençler. Mücadelenin bitmesine kaç saat kalmış bakalım önce bir. Ee, böyle dakika mücadele on sekiz saat. Bugün geceye kadar kasacağım gençler. Bu videodan sonra inşallah akşam başlayacağım. Yani bir üç dört kere daha kasacağım, ona beş yüz taş daha harcayacağım. Çünkü gerçekten altı maç kazandım mı zaten efsane şeyler veriyor. Direkt e, kârda oluyorsun zaten. E, size de tavsiye ediyorum, taşınız varsa direkt katılın buna. Hani bayağı bir şeyler de çıkıyor zaten. Şimdi gençler, e, benim destemi tanıtayım öncelikle size. Videoyu tek başıma çekiyorum şu anda. E, bakalım şimdi destemizde elektro büyücümüz var. Onun dışında onuncu seviye çarpmamız var. Çarpmayı boşa sallamak için aldım gençler. X, iskeletleri de boşa sallamak için aldım. Ee, buz ruhumuz var, öfkemiz var, iksir toplayıcımız var, klonumuz var ve elektro büyücümüz var. Ve aynamız. Bu iki, dört, bakın şu, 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 pardon bu, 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 bu. Şu beş kart zaten oldu mu bize yeterli. Diğerlerini boşa sallamak için aldım gençler. Zaten bunlar bizim işimizi görecektir. Kuleyi almak için ise gençler, kuleyi almak için de bir tane kart alalım. Bir de onun sıkıntısı çekmeyelim. Yani birinci alalım abi kuleyi almak için. Başka ne alabiliriz ki böyle düşük iksirli kuleyi alabilmek için ne alabiliriz? Ee, tamam, buz golemi alalım o zaman. Şu şeyin yerine koyalım. Buz ruhunun yerine koyalım buz golemini. Aynen öyle. Kuleyi rahat alırız. Şimdi İbrahim'e bir yazalım. Ee, İbrahim, hazırsan yolla. Bekliyorum bakalım. İbrahim gelecek bakalım, gönderecek. İbrahim Skype gelemedi gençler, mikrofon sorun olduğu için. Haydi bakalım, göndersin bir dostluk savaşı. Facebook'tan konuşmuştuk, gönderecek oldu fakat bakalım. Haydi İbo. Evet arkadaşlar, İbrahim davetimizi gönderdi. Şimdi oyunumuza girdik. Hemen şunları bir boşa harcayalım. Şunları bir boşa harcayalım abi. Tamam, buz golemini bırakalım. Ben kulesini almaya gideyim. İksir toplayıcı bıraktı. O da, o da diğer kulemi alsın. Diğer kulemi alsın o da. İbo da şu an döndürdü destesini. Tamamdır. Devini bıraktı. O kuleyi rahatça alır. Güzel. Şimdi elektro büyücüyü bir tane daha bırakalım abi biz. O kuleyi net alalım. Şimdi şunlar birazcık vursun, çarpmayı sol tarafa bırakacağım. Zaten kuleleri aldı. Aman aman, onları durdur İbo. İksir toplayıcına yazık olur. Abi onları durdursun, tamam. Güzel oldu, güzel. Şimdi ben de hemen diğer kuleyi alacağım gençler. Ama şuraya iksir toplayıcımı koyayım ben. Ondan sonra diğer kuleye gideceğim inşallah. Diğer kuleyi de almamız biraz zor, zorlanabiliriz. Şimdi buz golemini bırakacağız. Fakat biraz daha hızlı iksirlerimiz dönsün. İbo orayı alacak, ben diğer tarafa alacağım. Gençler bunda bir şeye baktım ben, seksen dört tane bırakmışlar bir YouTube kanalında. Orada gö-, seksen dört tane var. New World Record diye gördüm bunu. Bakalım seksen dördü geçebilecek miyiz? Şimdi öylesine bıraktık. Bir de klon yapacağım, bakalım nasıl olacak.
Tamamdır gençler. Bir çarpmaya zaten onlar gider. İbo bakalım ne yapacak. Orayı bir alalım. Bir çarpmaya gitti orası. <laughs> Şu anda <laughs> ne oluyor diye bayağı bir şaşırmıştı. Tamamdır. Gitti gördüğünüz gibi gençler. Bir de onlara bir dondurma kullansın. Abi kuleni vurdurma. Vurdurma kuleni. Aa, kraliyet arenası. Hemen ben direkt sol taraftan kulesini alayım onun. Ha, buz golemi geldi. Neyse tamam, şöyle bir alalım. Buradan alalım abi biz bunun kulesini. Hadi iskeletler öne geçmesin. İskeletler öne geçmesin. Güzel, tamamdır. Aldık herhalde o kuleyi ya. Bir de şunu bırakalım da ne olur ne olmaz. Elektro büyücüyü yalnız durdurmak çok zor arkadaşlar yani. İbo'ya da hak veriyorum şu anda. Çünkü yani nasıl desem ben size. Bu tam böyle vurdu mu bakın. Nereye kilitlenirse kilitlensin gelen şeylere vuruyor. Gençler. Onu fark etmişsiniz de nereye kilitlenirse kilitlensin gelen şeylere hasar veriyor yani. İbo hemen diğer kuleyi alacak benim. Dev alır zaten orayı. Bir iksir toplayıcı daha bırakayım ben. İki kulesini zaten rahat rahat alırım. Şimdi bir çarpmamız elimizde. İskeletler de vursun. İksir toplayıcılara hasar almasın diye orada bir çarpma patlatacağım oraya. Tamamdır. Aldı o kuleyi. Dev aldı. Şimdi o zaman biz şöyle gidelim. Elektro büyücüyle gidelim. Şuna da şunu bırakalım. Bir de şöyle bir klon yapacağım. Orada bakın şimdi patlayacak. Direkt patladı, gördünüz mü? İşte bu tarz şeylerde kullanılması önemli zaten bunun. Hadi karşılasın onu, karşıla onları. Yapma bu sefer, yapma. Bu sefer yapma İbo. Abi şu elektro büyücü o kadar zor ki durdurmak yalnız. Harbiden keşke elektro büyüyü saldırı olarak kullanmasaydım. Şimdi bu sefer kullanmayayım o zaman. Ha, şöyle yapalım. İksir toplayıcıları bu tarafa dizmeye başladım ben. Şimdi öfkemizi kullandık. Buz golemimizi bırakalım abi. Hemen hızlı alalım artık şu kuleleri. Halledelim bu kule işlerini. Hadi. Bir daha klon yapacağım. Klon line'a bir daha klon. Hadi abi vurun vurun. Sıfır hasar ya, sıfır. Neyse iksir toplayıcıları dizmeye başlayalım biz. İksir toplayıcılar sayesinde zaten ben orayı alırım şimdi. O zaman şöyle yapalım ya. Bir buz golemi bir de e, şey yapalım. Biz elektro büyücü yapalım. Tamamdır şu şekilde. Bak elektro büyücü hemen iskelete de vurdu. Gördünüz gençler. Hadi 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 şunu alalım ya. Şunu alalım. Bu sefer alalım. Hadi kule vurmuyor o şeye. Şu anda güzel. Aldık aldık. O kuleyi aldık. O da diğer kulemizi alır bizim. O zaman ben başlıyorum gençler e, iksir toplayıcıları dizmeye. Şimdi hadi lan al onu. Tamamdır güzel. O da orayı alacak. İksir toplayıcıları dizmeye başladım. Şu taraftan da şeyi göndereceğim. Bir dakika şöyle şunu harcayalım. Bunu harcayalım abi. Hemen boş şeyleri gönderelim. İksir toplayıcılarımı dizmeye başladım. Şuna vursun onlar. Şu anda abi döndürmeye başladık artık yavaştan. Ah be, aynayla kullanmadım. Bir dakika. Aynayla kullanmadım. Aynayı döndürmem lazım. İksir toplayıcı. Hadi ayna.
Yalnız fena iskelet ordusu ge-, iskelet geliyor oradan. İskelet ordusu bırakmış gibi. Şimdi öfke. Bu tarafa diziyoruz gençler, ee, bildiğiniz üzere şeyleri. İks-, yani iksir toplayıcıları. Diğer taraftan da inşallah bırakacağız. O da dizmeye başladı mezar taşlarını zaten. Diğer taraftan başlayacağım ben de birazdan. Şöyle şu desteği hızlı hızlı döndürmek önemli şu anda. Hadi bir iksir toplayıcısı daha dönsün. Hadi bıraktık. Ayna. Hemen ayna. Hemen ayna. Tamamdır. Güzel. Mezar taşlarını çoğalttığında daha rahat olacak inşallah gençler. Şöyle öfkemizi bırakalım. Aynamızı bırakalım. Bir ayna daha. Mezar taşını çoğaltamıyor ya. Tamam. Şimdi çoğaltmaya başladı. Gülücük attık, başlayalım. Bu şekilde anlaştık İbo'yla. Şimdi gençler. Şöyle gereksiz şeyleri bir harcayalım abi. Tamamdır. Şimdi şöyle şu şekilde sırf aynayı döndürmek için yaptım gençler bu arada bunu. Tamamdır, yavaş yavaş başlıyoruz. Haydi bismillah diyelim ve başlayalım işimize. Ah, çarpmayı attık. Şimdi elektro büyücü bırakalım. Abi çok güzel oldu şu an yalnız. Efsane oluyor. iki, dört, beş. Ah be, buz ruhu atladı, bozuldu orada klonun şeysi. Şimdi onu da bıraktık. Çok güzel ya. Harbiden çok güzel olacak. Bu sefer bence bayağı bir yapacağız. İlk denememiz, pardon, ikinci denememiz, ilk denememizde fail olduk İbo'yla. Olur öyle şeyler gençler, ne diyelim. İletişim bozukluğundan dolayı, iletişim kopukluğundan dolayı oldu o da. Şimdi bayağı bir çoğalttı o mezar taşlarını. Umarım sayan vardır. Umarım sayan vardır. Ha, şimdi bırakalım. Aynayla döndüremedim bu arada iskelet, e, şeylerini. Aynayla döndürmem lazım. Bir dakika, hemen aynayla döndürmem lazım. Şunu da bırakalım. Abi İbo o kadar çoğalttı ki. Akın akın geliyorlar ve ben bir adım bile ilerleyemedim. Şu anda ama efsane oldu. Hadi iksir toplayıcıları döndürmem lazım acil bir şekilde. Ha, iksir toplayıcıları döndürmem lazım. Bu sefer iksir toplayıcıya odaklı oynayacağım. İksir toplayıcı. Hemen iksir toplayıcı aynı yapacağım. Çünkü iksir toplayıcı olmadığında biliyorsunuz ki bizim döndürmemiz zor. Ve manzara mükemmel ya. Artık yavaş yavaş ilerleyeyim. Yavaş yavaş ilerleyeyim artık. İksir toplayıcının pek önemi yok. kırk saniye kaldı. Şu anda pek önemi yok. Baksanıza abi şu şeye yıldırım gibi ya. Bak şu şey çok güzel. O ara-, gözüken şey. Hemen bırakalım abi. Çok efsane oldu ya. Vallahi ben çok beğendim. Bunu ben ilk denemesini ben gördüm. İlk yani yabancı bir kanalda gördüm gençler. Herhalde Türkiye'de yapan göremedim ama bakalım yapan varsa yorumlar kısmında da yazarsınız gençler. Abi efsane manzara ya. Abi bu manzara var ya. Elektro büyücü ben kazanamadım ama Resul'ün hesabında yapıyorum şu anda. Harbiden efsane manzara. Hadi kuleye dalın, kuleye dalın. Kaç tane oldu? Of, kuleye bak abi, kuleye bak. Ohoho. Mükemmel oldu ya. Harbiden mükemmel oldu gençler. Yani efsane bir deneme oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve videoyu beğenirsiniz. İlk videomuz fail oldu ama bu video fail olmadı. Efsane oldu.
Güzeldi. Harbiden de güzeldi gençler. Aa, bu videonun bu kadar gençler. Ee, Salı gününün bir videosu bu kadar. <laughs> Ekranda da yuh yuh yazıyorlar. Ee, söyleyeceklerim bu kadar bu videoda. Umarım videoyu şu anda sağ alt taraftan beğenirsiniz ve beni desteklersiniz, kanalıma abone olursunuz. Söyleyecekleriniz bu kadar. İbrahim'e ayrıyetten, Resul'e ayrıyetten teşekkür ederim bana hesabını verdiği için. Bir dahaki videolarımızda ve yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Diğer taraftan da inşallah bırakacağız. O da dizmeye başladı mezar taşlarını zaten. Diğer taraftan başlayacağım ben de birazdan. Şöyle şu desteği hızlı hızlı döndürmek önemli şu anda. Hadi bir iksir toplayıcısı daha dönsün. Hadi bıraktık. Ayna. Hemen ayna. Hemen ayna. Tamamdır. Güzel. Mezar taşlarını çoğalttığında daha rahat olacak inşallah gençler. Şöyle öfkemizi bırakalım. Aynamızı bırakalım. Bir ayna daha. Mezar taşını çoğaltamıyor ya. Tamam. Şimdi çoğaltmaya başladı. Gülücük attık, başlayalım. Bu şekilde anlaştık İbo'yla. Şimdi gençler. Şöyle gereksiz şeyleri bir harcayalım abi. Tamamdır. Şimdi şöyle şu şekilde sırf aynayı döndürmek için yaptım gençler bu arada bunu. Tamamdır, yavaş yavaş başlıyoruz. Haydi bismillah diyelim ve başlayalım işimize. Ah, çarpmayı attık. Şimdi elektro büyücü bırakalım. Abi çok güzel oldu şu an yalnız. Efsane oluyor. iki dört beş, ah be, buz ruhu atladı, bozuldu orada klonun şeysi. Şimdi onu da bıraktık. Çok güzel ya. Harbiden çok güzel olacak. Bu sefer bence bayağı bir yapacağız. İlk denememiz, pardon ikinci denememiz, ilk denememizde fail olduk İbo'yla. Olur öyle şeyler gençler, ne diyelim. İletişim bozukluğundan dolayı, iletişim kopukluğundan dolayı oldu o da. Şimdi bayağı bir çoğalttı o mezar taşlarını. Umarım sayan vardır. Umarım sayan vardır. Ha, şimdi bırakalım. Aynayla döndüremedim bu arada iskelet e, şeylerini. Aynayla döndürmem lazım. Bir dakika, hemen aynayla döndürmem lazım. Şunu da bırakalım. Abi İbo o kadar çoğalttı ki. Akın akın. Bekliyorum bakalım. İbrahim gelecek bakalım, gönderecek. İbrahim Skype gelemedi gençler, mikrofon sorun olduğu için. Haydi bakalım, göndersin bir dostluk savaşı. Facebook'tan konuşmuştuk, gönderecek oldu fakat bakalım. Haydi İbo. Evet arkadaşlar, İbrahim davetimizi gönderdi. Şimdi oyunumuza girdik. Hemen şunları bir boşa harcayalım. Şunları bir boşa harcayalım abi. Tamam, buz golemini bırakalım. Ben kulesini almaya gideyim. İksir toplayıcı bıraktı o da. O da diğer kulemi alsın. Diğer kulemi alsın o da. İbo da şu an döndürdü destesini. Tamamdır. Devini bıraktı. O kuleyi rahatça alır. Güzel. Şimdi elektro büyücülü bir tane daha bırakalım abi biz. O kuleyi net alalım. Şimdi şunlar birazcık vursun, çarpmayı sol tarafa bırakacağım. Zaten kuleleri aldı. Aman aman, onları durdur İbo. İksir toplayıcına yazık olur.
Abi onları durdursun, tamam. Güzel oldu, güzel. Şimdi ben de hemen diğer kuleyi alacağım gençler. Ama şuraya iksir toplayıcımı koyayım ben. Ondan sonra diğer kuleye gideceğim inşallah. Diğer kuleyi de almamız biraz zor, zorlanabiliriz. Şimdi buz golemini bırakacağız. Fakat biraz daha hızlı iksirlerimiz dönsün. İbo orayı alacak. Ben diğer tarafa alacağım. Gençler bunda bir şeye baktım ben, seksen dört tane bırakmışlar bir YouTube kanalında. Orada gö-, seksen dört tane var. New World Record diye gördüm bunu. Bakalım seksen dördü geçebilecek miyiz? Şimdi öylesine bıraktık. Bir de klon yapacağım, bakalım nasıl olacak. Tamamdır gençler. Bir çarpmaya zaten onlar gider. İbo bakalım ne yapacak. Orayı bir alalım ben. Şimdi öfkemizi kullandık. Buz golemimizi bırakalım abi. Hemen hızlı alalım artık şu kuleleri. Halledelim bu kule işlerini. Hadi. Bir daha klon yapacağım. Klon line'a bir daha klon. Hadi abi vurun vurun. Sıfır hasar ya, sıfır. Neyse iksir toplayıcıları dizmeye başlayalım biz. İksir toplayıcılar sayesinde zaten ben orayı alırım şimdi. O zaman şöyle yapalım ya. Bir buz golemi bir de, e, şey yapalım biz. Elektro büyücü yapalım. Tamamdır şu şekilde. Bak elektro büyücü hemen iskelete de vurdu. Gördünüz gençler. Hadi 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 şunu alalım ya. Şunu alalım. Bu sefer alalım. Hadi kule vurmuyor o şeye. Şu anda güzel. Aldık aldık. O kuleyi aldık. O da diğer kulemizi alır bizim. O zaman ben başlıyorum gençler, e, iksir toplayıcıları dizmeye. Şimdi hadi lan al onu. Tamamdır güzel. O da orayı alacak. İksir toplayıcıları dizmeye başladım. Şu taraftan da şeyi göndereceğim. Bir dakika şöyle şunu harcayalım. Bunu harcayalım abi. Hemen boş şeyleri gönderelim. İksir toplayıcılarımı dizmeye başladım. Şuna vursun onlar. Şu anda abi döndürmeye başladık artık yavaştan. Ah be, aynayla kullanmadım. Bir dakika. Aynayla kullanmadım. Aynayı döndürmem lazım. İksir toplayıcı. Hadi ayna. Yalnız fena iskelet ordusu ge-, iskelet geliyor oradan. İskelet ordusu bırakmış gibi. Şimdi öfke. Bu tarafa diziyoruz gençler, ee, bildiğiniz üzere şeyleri. İks-, yani iksir toplayıcıları.
And they say if they say if we'll only avoid avoid any confrontation with the enemy, he'll forget his evil ways and learn to love it.
Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Arif. Bugün sizlerle birlikte gençler Clash Royale'de yapılmamış bir şey yapacağız. Elektro büyücü bırakma rekoru yapacağız. Burası benim alt klanım ve ben Resul'ün hesabındayım gençler. Ben de elektro büyücü yok. İki kere mücadeleye girdim. İkisini de kaybettim. Ve bugün çılgınlar gibi kasacağım gençler. Mücadelenin bitmesine kaç saat kalmış bakalım önce bir.
Ee, böyle dakika mücadele on sekiz saat. Bugün geceye kadar kasacağım gençler. Bu videodan sonra inşallah akşam başlayacağım. Yani bir üç dört kere daha kasacağım, ona beş yüz taş daha harcayacağım. Çünkü gerçekten altı maç kazandığım zaten efsane şeyler veriyor. Direkt e, kârda oluyorsun zaten. E, size de tavsiye ediyorum, taşınız varsa direkt katılın buna. Hani bayağı bir şeyler de çıkıyor zaten. Şimdi gençler, e, benim destemi tanıtayım öncelikle size. Videoyu tek başıma çekiyorum şu anda. E, bakalım şimdi destemizde elektro büyücümüz var. Onun dışında onuncu seviye çarpmamız var. Çarpmayı boşa sallamak için aldım gençler. X, iskeletleri de boşa sallamak için aldım. Ee, buz ruhumuz var, öfkemiz var, iksir toplayıcımız var, klonumuz var ve elektro büyücümüz var. Ve aynamız. Bu iki, dört, bakın şu, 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 pardon bu, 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 bu. Şu beş kart zaten oldu mu bize yeterli. Diğerlerini boşa sallamak için aldım gençler. Zaten bunlar bizim işimizi görecektir. Kuleyi almak için ise gençler, kuleyi almak için de bir tane kart alalım. Bir de onun sıkıntısı çekmeyelim. Yani birinci alalım abi kuleyi almak için. Başka ne alabiliriz ki böyle düşük iksirli kuleyi alabilmek için ne alabiliriz? Ee, tamam, buz golemi alalım o zaman. Şu şeyin yerine koyalım. Buz ruhunun yerine koyalım buz golemini. Aynen öyle, kuleyi rahat alırız. Şimdi İbrahim'e bir yazalım. Ee, İbrahim hazırsan yolla. Bir çarpmaya gitti orası. <laughs> Şu anda <laughs> ne oluyor diye bayağı bir şaşırmıştı. Tamamdır. Gitti gördüğünüz gibi gençler. Bir de onlara bir dondurma kullansın. Abi kuleni vurdurma. Vurdurma kuleni. Ee, kraliyet arenası hemen ben direkt sol taraftan kulesini alayım onun. Ha, buz golemi geldi. Neyse tamam, şöyle bir alalım. Buradan alalım abi biz bunun kulesini. Hadi iskeletler öne geçmesin. İskeletler öne geçmesin. Güzel, tamamdır. Aldık herhalde o kuleyi ya. Bir de şunu bırakalım da ne olur ne olmaz. Elektro büyücüyü yalnız durdurmak çok zor arkadaşlar yani. İbo'ya da hak veriyorum şu anda. Çünkü yani nasıl desem ben size. Bu tam böyle vurdu mu bakın. Nereye kilitlenirse kilitlensin gelen şeylere vuruyor. Gençler. Onu fark etmişsiniz de nereye kilitlenirse kilitlensin gelen şeylere hasar veriyor yani. İbo hemen diğer kuleyi alacak benim. Dev alır zaten orayı. Bir iksir toplayıcı daha bırakayım ben. İki kulesini zaten rahat rahat alırım. Şimdi bir çarpmamız elimizde. İskeletler de vursun. İksir toplayıcılara hasar almasın diye orada bir çarpma patlatacağım oraya. Tamamdır. Aldı o kuleyi. Dev aldı. Şimdi o zaman biz şöyle gidelim. Elektro büyücüyle gidelim. Şuna da şunu bırakalım. Bir de şöyle bir klon yapacağım. Orada bakın şimdi patlayacak. Direkt patladı, gördünüz mü? İşte bu tarz şeylerde kullanılması önemli zaten bunun. Hadi karşılasın onu, karşıla onları. Yapma bu sefer, yapma. Bu sefer yapma İbo. <laughs> Abi şu elektro büyücü o kadar zor ki durdurmak yalnız. Harbiden keşke elektro büyüyü saldırı olarak kullanmasaydım. Şimdi bu sefer kullanmayayım o zaman. Ha, şöyle yapalım. İksir toplayıcıları bu tarafa dizmeye başladım.